Bir küçük ışık. Bir zamanlar Hale adında bir çocuk varmış. Hale SMA hastası bir çocukmuş. Bu nedenle Hale okula gidemiyormuş. Hale bir gün camdan sokağa bakarken babasına sormuş. Baba, ben neden diğer çocuklar gibi koşup oynayamıyorum? Kızım, sen hastasın. O yüzden okula gidemiyor ve oyun oynayamıyorsun. Peki ne hastasıyım baba? SMA'lısın. O gün babası Hale'nin iyileşmesi için gerekli ilacı almaya karar vermiş. Böylece bir ay boyunca çalışmış, çalışmış ve bir ay sonra ilacı almış. Hale iyileşmiş. Bütün SMA'lı çocuklara bir umut, bir küçük ışık olmuş. Fabrikalar yaptım, evler yaptım ama çocuğumun ayağını bir çift ayakkabı alıp yürütemedim. En büyük zenginlik sağlıktır. Geç de olsa düşüncemi anlayacaksın ey insanoğlu. Sakıp Sabancı.
Arda öğretmen ve öğrencileri. Her zamanki gibi Arda öğretmen sınıfına girdi ve öğrencilerini selamladı. Ama bugün biraz buruktu. Çünkü bugün onlarla geçireceği son dersti. Arda öğretmenin tayini çıkmıştı. Ama o kadar üzgündü ki öğrencilerini bırakıp gideceği için. Bir taraftan da çok mutluydu. Yeni öğrencilerle tanışacağı için ders boyunca sohbet ettiler. Zil çalınca vedalaştılar ve Arda öğretmen ve öğrencileri birbirlerini hiçbir zaman unutmadılar.
Geçen yıl bu zamanlarda teyzem Afrika'ya gitmeye karar vermişti. Afrika'nın yaşam şartlarının oldukça zor olduğunu söyledi. Sonra bize anlatmaya başladı. Oradaki insanların yaşadığı evler bizim yaşadığımız evler gibi büyük değil, çamurdan yapılmış birer odacıktan ibaret. Su için kilometrelerce yürüdüklerini, benim ise daha dün arkadaşlarımla su savaşı yaptığım aklıma gelince suyu ne kadar çok israf ettiğimi anladım. Afrika'daki yaşam şartları zor olsa da ufacık şeylerle mutlu olduklarını öğrendiğimde biraz da olsa içim rahatladı.
Bugün çok üzgündüm. Okuldaki matematik sınavını unutmuştum ve arkadaşımdan kopya çekmiştim. Öğretmenim sınavı kazanan ilk 4 kişiyi geziye götüreceklerini söylemişti. Bu sırada arkadaşım Ensar'ın ağlama sesini duydum. O da 5. olmuştu. Aslında gezi Ensar'ın hakkıydı. Ben adaletsizlik yapıp onun hakkını yemiştim.
Çok pişman olmuştum. Hemen okula gittim. Öğretmenime yaptığım şeyin bir haksızlık olduğunu ve adaletsiz davrandığımı söyledim. Öğretmenim hatamın farkına varmanın güzel bir davranış olduğunu söyledi. İçim çok rahatlamıştı. Geziye Ensar gidecekti. Adalet ve insan haklarına saygı olmadan barış olmaz.
Adalet ve insan haklarına saygı olmadan barış olmaz.
Dünyayı saran küçük canavar. Küçük Özge bir gün televizyon izlerken görünmeyen, sesi duyulmayan, kokusu ve tadı olmayan, ismi ise koronavirüsten neden bu kadar insanların korktuğunu ve endişe duyduğunu anlamaya çalışıyordu. Merakına yenik düşerek annesine sormaya karar verdi. Özge, anne neden insanlar bu kadar korkuyor dedi.
Annesi gözle görünmeyecek kadar küçük olduğu için küçük tükürük ve damlacıklarıyla bile insandan insana bulaşıyor dedi. Özge düşünmüş. O yüzden maske takıyoruz demiş. Annesi endişelenme. Hepimiz evde güvendeyiz. Doktorlar bu virüsü görmeye, tanımaya ve onunla savaşmaya çalışıyorlar. Özge artık biliyordu okulların neden tatil olduğunu, evden dışarı çıkamadığını, parka gidemediğini, insanların neden korktuğunu, bu kadar küçük bir canavardan korunmak için evde kalmak, uzaktan eğitim görmek daha anlamlı gelmişti. Ama nasıl koruyacaktı kendisini? Tam anlamıyla bunu öğrenememişti. Babasının yanına gitti ve annesiyle konuştuklarını anlattı. Babası ise ellerini eskisinden daha fazla yıkayarak evde vakit geçirerek bu virüsten korunabilirsin kızım dedi. Özge babasına peki sen neden dışarı çıkıyorsun diye sordu. Babası çünkü çoğu büyüğün çalışması gerek ama biz dışarıdayken maske takıp insanlardan uzak durmak ve mesafemizi koruyoruz dedi. Özge artık bazı sorularına cevap bulabilmişti. Artık şu üç şeyin farkına varmıştı: maske, mesafe, temizlik.
Abdullah o sabah uyandı. Küçük evlerinde sadece iki oda vardı. Babası kaza geçirerek hayatını kaybettiğinden iki kardeşiyle yaşıyordu. Çocuklar dışarıda oynarken ya da okula giderken Abdullah para kazanmak için hafta içi dışarıda çalışıyor, hafta sonunda annesi evde olmadığı için kardeşlerine bakıyordu. Bir kış günü Abdullah çalışmak için dışarı çıktı. Hava soğuktu. Bir adam yaklaştı ve bir simit istedi. Simitin parasını verdikten sonra sen neden okulda değilsin de buradasın dedi. Abdullah da ona şöyle cevap verdi. Ben okula gitmiyorum, paramız olmadığı için çalışmak zorundayım dedi. Bu adam Abdullah'ın mahallesinin ilk okulunda öğretmendi. Bu duruma çok üzüldü. Abdullah'ın nerede oturduğunu ve kim olduğunu öğrendi. Abdullah'ın çalışmaması ve okula başlaması için ailesine ve Abdullah'a destek oldu. Abdullah'ın bir sürü arkadaşı olmuştu. Dışarıda soğuk olduğunda montunu giyiyordu.
Çocuk gelecektir. Çocukları küçükken yaşadıkları şeyler tüm yaşamını etkiler. Funda ilkokul 1. sınıfa giden bir kız çocuğuydu. 4 kardeştiler. En büyüğü Funda'ydı. Çok fakir bir ailesi vardı. Annesi temizliğe gidiyor, babası da inşaatta çalışıyordu. Kışın inşaat işi olmadığı için çoğunlukla babası işsizdi. Çok zor geçiniyorlardı. Tüm sorumluluk Funda'nın üzerindeydi. Annesi temizliğe gittiği için kardeşlerine Funda bakıyordu. Annesi yorgun gelince çocuklarla ilgilenemiyor, yorgunluktan uyuyakalıyordu. Babasının da morali bozuk olduğu için <laughs> sürekli çocuklarına bağırıyordu. Funda kendini boşlukta hissediyordu. Evde huzur yoktu.
Küçük bedeni çok yorgundu. Yine de kardeşlerini mutlu etmeye çalışıyordu. Yaşadığı bu mutsuzluk ve değersizlik hissini büyüse de atlatamayacaktı. Yaşadığı durum aile içi psikolojik şiddeti, çocukların da sayılma, sevilme ve mutlu olma hakları vardı. Funda büyüdü, doktor oldu. Yaşadığı boşluğun yerine çocuk yetiştirme yurtlarındaki çocuklara hediyeler alarak, onlarla oyunlar oynayarak boş zamanlarını geçiriyor ve çok mutlu oluyordu. Savunmasız çocuklar haklarını savunamazlar. Büyükler küçükleri korumalıdır.